Oğlum iki saat oldu hala evlenmedi ya. Bu ne biçim program ya? Ben olsam direkt girerim ya. Kim varsa getirin. Yani hemen evlenmek istiyorum. Nikah masasını da oraya kurarım. Bir de Ümit Besen iş bitti.
He. Demek ki bir yerden sonra film şeridi kopuyor abi.
Tabii.
He.
Yalnız beşer kadın olmak da çok zor kardeşim bu devirde ya. Baksana bak iki saattir saat geçmiyor ya.
He abi vallahi ben hep öyleyim işte ama alıştım artık ben yani.
Ya sen alıştın da kardeşim ben alışmadım yani. Bundan sonra meyve şeyi davranacağım. Kardeşim kadın bulaşık yıkıyor, çamaşır yıkıyor. Akşam oldu mu seni bekliyor. E yemeğini yapıyor. E ondan sonra ne oluyor? Bir yerden sonra kayıyor gidiyor biliyorsun.
He.
Sabit duruyorlar ya böyle neredeydin sen diye. O işte kaymadan.
Evet işte kayış oradan kopuyor abi.
Yalnızlık en güzeli. Bak ortama bak. On numara ortamımız var. Of bozacaklar gelip. Kayınvalidesi ayrı bir dert. Baldızı ayrı bir dert. Çocuklar ayrı. Oh ne güzel. Nefes yok ya. Görüyorsun nefes.
Abi öyle deme ya. Bazen bir nefes, bir ses gerekiyor be insana.
Tamam sen ver bana ara sıra. Al ver nefesi. Ver gözü kulağa. Bitti. Tamam işte benim istediğim budur yani. Fazla da olmuyor kardeşim. Sen şimdi evde gidiyorsun. E ne oluyor? Sende nefes yok ki. E bizde altı nefes, altı ses var. Nasıl idare edeceksin? Stereo gibiyim lan evde. Her tarafım kolon dolu.
Ha, beş artı bir diyorsun abi.
Anne! Anneanne! Biz geldik.
Buyur. Sana üç nefes, üç ses.
Anne!
Anne yok, baba verelim mi?
Babacığım. Ee, annemler nerede?
Annen dükkanda çalışmaya gittiler kızım.
Anneannemler nerede peki?
Sana ne? Sana soran oldu mu? Gerizekalı.
Heh, yine başladık. Ben odama gidiyorum.
E, ablacığım yemek yemeyecek misin?
Şu iki şahıs yemek yapabilmişler midir acaba?
Lan kendine gel, düzgün konuş, çık git. Gerizekalı Brezilya dizisi gibi oldu bu ev ya.
Ne oldu harbiden? Ne işiniz var bu saatte evde?
Anangil bizi dükkandan kovdular.
Delikanlı adam bırakır mı dükkanı kadınlara?
Kim? Ulan burunları sürtsün diye bıraktık. Ayrıyetten delikanlı adamı kimse dükkanından kovamaz. Sen de kendine gel, laflarına dikkat et.
Bu vesileyle biz de tatil yapmış oluyoruz. O benciğim.
Ben de iki üç gün okula gitmesem mi acaba?
Öz, tepemize çık demedik sana Obama.
Ya evde otururuz, maç falan seyrederiz dedim yani, o bakımdan.
Ee, Tekin Hoca'ya ne diyeceksin?
Ona bir rapor yazarız.
Ulan bu da kız mı erkek mi çözemedim ha. Kime çektin lan sen bu sahtekarlıklarda? <laughs>
Anneme çekmeyeceğime göre sana çekmişim babacığım.
Aferin, kal orada. Şşş.
Hayır yok, bu gece hayır, halim yok. Yeni kadınla da derdin çok olur, aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi bela bu evde ben aslan kralım, hep akıllı ol.